Hadi bakalım ben internette yayınlanın, çekiyorum gene resmini. Bizim Ali Efendi bunları internete koysun bari. Nuh emmi şöyle önünü bir dön bakalım bu tarafa. Bir yüzünü görelim şöyle ha. Şimdi sana seyrettiririm geri bunu bak. Heh. Tamamdır. Bunun kamerası çok güzel çekiyor Nuh emmi. Ben böyle hep çalıştığım yerleri şey alıyorum Nuh emmi. Kameraya alıyorum. En azından bir hatırası kalıyor değil mi? He, bir de Esat'ın hatırası kalsın bakalım Nuh emmi be.